Bir ekmeğin ekmek olabilmesi için öncelikle tohumun toprağa atılması ve üzerinin kapatılıp tekrardan toprağın içerisinden filizlenmesi gerekir. Filizlenen toprağın güneşin sıcağında, rüzgarın esintilerinde savrulması gerekir. Sonrasında bir biçer döver ile biçilir. Bir değirmen taşında öğütülür ve sonra bir fırıncının elinde hamur haline getirilir ve ekmeğe dönüştürülür. Ve fırının içerisine atılarak ateşte pişirilir ki ekmek ekmek olabilsin. Abdullah İbni Revaha radıyallahu anh gibi bir dava adamı olabilmek için de Resulullah aleyhissalatü vesselamın rahle-i tedrisatından geçmek ve onun ahlakıyla ahlaklanmak gerekir. Resulullah aleyhissalatü vesselamın medresesi Darul Erkam ve Ashab-ı Suffa'dır. O medresenin müfredatı ise Kur'an-ı Kerim'dir. Muallimi ise Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'dır. Hayber fethedilince Yahudiler kendi topraklarında kalma karşılığında mallarının yarısını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a vereceklerine söz verdiler. Bu iş için de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah İbni Revaha radıyallahu anh'ı görevlendirdi. Abdullah İbni Revaha Yahudilere gidiyor, onların mallarını ortaya topluyor ve onları ikiye ayırıyor ve istediğinizi seçin diyordu. Yahudiler daha sonrasında İbn Revaha radıyallahu anh'ı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a adaletsizlik yaptı yalanıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şikayet ettiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ise Yahudilere mallarınızı ikiye ayırın ve istediğinizi alabilirsiniz dedi. Biraz daha zaman geçtikten sonra Yahudiler İbn Revaha'yı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a başka yalanlarla da şikayet ettiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam talebesini çok iyi tanıdığı için onu görevden azletmedi. Bir gün yine böyle bir paylaşım sırasında İbn Revaha radıyallahu anh'a bir kese altın getirdiler. İbn Revaha bu altınlar da nedir diye sorduğunda Yahudiler belki mallarımızın paylaşım konusunda bize kolaylık gösterirsin dediler. İbn Revaha Yahudilerin bu tavrına çok sinirlenmişti. Siz bana rüşvet mi teklif ediyorsunuz diyerek onlara çıkıştı. Ve şöyle söyledi. Dedi ki ey Yahudiler, vallahi yeryüzünde sizden daha fazla nefret ettiğim hiç kimse yoktur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan da daha fazla bu dünyada sevdiğim bir insan yoktur. Ne Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a olan sevgim ve sadakatim ne de size olan nefretim beni asla adalet çizgisinden ayırmaz dedi.
Yine Asr-ı Saadet'te başka bir tabloda ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ezd kabilesinden İbn-i Lütbiye isminde bir adamı zekat memuru olarak görevlendirmişti. Zenginlerden mallarını toplayıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a zekat olarak getirecekti. Adam görevini tamamladı ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi. Bunlar zekat mallarıdır, bunlar da bana verilen hediyelerdir dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu sözlere çok kızmıştı. Ve ashabını Mescid-i Nebevi'nin içerisinde topladı ve onlara bir hutbe irad etti. Ve şöyle söyledi. Size ne oluyor ki sizden bir kısmınızı ben zekat memuru olarak görevlendiriyorum da onlar bu getirdiklerim zekat mallarıdır, bunlar da bana hediye verilen mallardır diyor. O adama sormalı ki annesinin ve babasının evinde oturmuş olsaydı o mallar ona hediye olarak verilecek miydi? Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu sözü söyledi. Allah'a yemin olsun ki zekat malları içerisinden kim bir mal alırsa o kıyamet günü onun boynuna dolanır dedi. Bu anlattığımız iki tablo bize şu ibretleri ve dersleri verdi. Adil bir Müslüman ne sevdiklerinin lehine ne de nefret ettiklerinin aleyhine asla adalet çizgisinden ayrılmaz. Hakiki manada iman etmiş bir müminin fiyatı yoktur. Değeri vardır. Değerleri olan mümin ise kendisini Allah'tan başkasına ve cennetten aşağısına satmaz. Savaşlar ile fetihler kazanılabilir ama yüreklerin fethi ancak adaletle mümkündür. Bir toplum adaletle inşa edilir ve korunur. Adaletle inşa edilmeyen toplum ise yıkılmaya mahkumdur.